Gözleme bizim geleneksel kültürümüzde yer alır değerli seyirciler. Daha önceleri sadece evlerimizde yenirdi ama şimdi artık her yerde bulabiliyoruz.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Biz de sizler için sektörlerimizi mercek altına alıyoruz. Bugün sizlere Samsun'dan, Atakent'ten, sektörün lider firması Dostlar Gözleme Evi'ndeyiz. Yanımızda firmamızın sahipleri Beyefendi Azim Çeken ve hanımefendi Fatma Çeken bulunmakta. Bakalım kendileri bize ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Azim Bey merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Fatma Hanım siz nasılsınız?
İyi, teşekkürler.
Öncelikle bizi burada konuk ettiğiniz için ben şahsınıza teşekkür ediyorum firmamız adına. Şimdi Azim Bey, tecrübeli bir insansınız.
Evet.
17 yıldır bu sektörde hizmet veriyorsunuz.
17 yıldır.
Çeyrek asıra dayanmışız. Şimdi bu tecrübelerinizi Samsun'da insanlara güzel menülerle buluşturuyorsunuz.
Evet.
Bunları anlatacağız ama önce ekranlar başındaki değerli izleyicilerimize ben sizleri tanıtmak adına sormak istiyorum. Azim Çeken kimdir?
Azim Çekin bir eczacıbaşı emeklisi.
Evet.
Buraya geldim işte. Bu işi yapmaya başladık eşimle beraber.
Aslen Tokatlısınız.
Tokat Erbaalıyım.
Erbaalısınız. Samsun'a ne zaman geldik?
Samsun'a 2001'de geldim.
Evet. Peki geldiğiniz günden itibaren bu sektörün içerisinde misiniz?
Bu sektörün içindeyim.
Evet. Şimdi yenge de yanımızda.
Evet.
Herhalde yengenin biraz ismiyle, ha? Öyle mi?
Evet, onun ismiyle Fatma Ana olarak geçiyor.
Fatma Ana olarak geçiyor ama firmamızın adı şu anda Dostlar Gözleme.
Fatma olarak geçiyor. Dostlar Gözleme Evi.
Evet. Peki yengenin lezzetlerini herkes biliyor. Anladığım kadarıyla değil mi yenge?
Evet.
Peki. Menümüzde neler var? Burada neler yapıyoruz?
Menümüzde gözlememiz var. İşte saç kavurma, tavuk sote, köfte, işte kuymak, melemen,
Evet. Evet. Sabah kahvaltımız var herhalde değil mi bir de?
sabah kahvaltımız var.
Sıcak, soğuk içecek çeşitlerimiz var.
Evet, hepsi semaver, başta semaver zaten.
Evet. Yani insanların hoşça vakit geçirebileceği,
Hoşça vakit geçirebileceği bir yer.
evet, ailesiyle, eşiyle, dostuyla vakit geçireceği bir nokta.
Ailesiyle, evet.
Peki daha önce farklı bir yerdeydiniz değil mi?
Daha önceden başka bir yerdeydim. Irmaklar Mobilya'nın oradaydım.
Evet.
Buraya geleli 5 sene oldu. 10
Peki. Şimdi burası büyük bir yer. Kaç metrekare bir yerdeyiz?
büyük bir yer. 1000 metrekarenin üstünde.
1000 metrekarenin üzerinde büyük ve 4 farklı alan oluşturmuşsunuz.
Evet. 4 farklı alan bahçesiyle
Gayet güzel. Kaç konu ağırlayabiliyorsunuz burada?
500 kişi, 500 kişiye yakın ağırlayabiliyoruz.
500'e yakın bir konu ağırlayabiliyorsunuz. Peki kaç uzman kadro var yanımızda şu anda sizle birlikte?
Şu an 20
Peki bu sayınız yazın artış gösteriyor mu?
yazın artış gösteriyor.
Biraz daha değil mi? İşin yoğunluğundan dolayı.
Tabii yazın artış gösteriyor.
Evet. Peki talepler geldiğinde siz gözlemeyle biraz ön plandasınız.
Evet.
Gözlemenin her çeşidini yapıyorsunuz.
Her çeşidini yapıyoruz.
Paket servisiniz var mı dışarıya?
Paket servisine daha şu an başlamadık.
Ama düşünüyorsunuz herhalde anladığım kadarıyla.
Düşünüyoruz ama şu an başlamadık.
Peki. Şimdi Azim Bey, hedeflerinize, planlarınıza ulaştınız mı şu anda? Kafanızda daha ne var bu işinizle ilgili?
Biraz daha ileri gidebilmek.
Şubeleşmeyi mi planlıyorsunuz?
Şubeleşmeyi düşünüyorum. Yani burada değil başka bir, Samsun'da değil başka bir ilde.
Peki sadece bu Samsun'da mı olacak? Karadeniz sahil şeridinde anladığım kadarıyla farklı illerde bu işi
Evet. Başka bir illerde yine sürdürmeyi düşünüyorum.
düşünüyorsunuz. Peki o konuda size başarılar diliyorum. Şimdi hizmet verirken neye dikkat edersiniz? Önem verdiğiniz konu nedir? Sonuçta gıda işi yapıyorsunuz.
Önce çalışanlara, mutfağımdaki çalışanlara dikkat ederim.
Evet. Yani hijyen kuralları.
Hijyen kuralları.
Evet.
Sonra alınan günlük şeylerin hepsi, tabii hepsinin günlük elden geçmesi.
Ürünün günlük taze oluşu. Evet. Bunlara önem veriyoruz.
Bunlara dikkat ediyorum.
Dile kolay, çeyrek asır ayaktasınız.
Tabii, tabii.
İnsanlar sizin bu güzel noktanıza gelip tercihlerde bulunuyorlar.
Evet.
Peki siz burada yardım ediyorsunuz değil mi beyefendiye? Burada aileniz de burada, çocuklarınız da burada.
Beraberiz. Çocuklarla beraber.
Neler yapıyorsunuz burada? Günlük nasıl geçiyor zamanınız?
Güzel geçiyor.
Evet, sabah geliyorsunuz herhalde.
Sabah geliyorum, gece 3'e kadar buradayız.
Evet, siz de kendi el marifetlerinizi değil mi? Burada herhalde konuklarınızla buluşturuyorsunuz Fatma Hanım. Peki, şimdi buradan tabii sadece Samsun'da konuklarınız sizi tercih etmiyor değil mi? Yakın il ve ilçelerden var mı gelen konuklarınız?
Bütün
Her yerden.
illerden buraya gelenlerimiz var.
Evet, gelen konuklarınız buraya var.
Tabii.
Peki, toparlayacak olursak son olarak ekranları başında bizi izleyen değerli izleyicilerimize bugüne dek Dostlar Gözleme Evi'nin hizmetlerinden faydalanmış konuklarınıza bir teşekkür mesajınızla birlikte son sözlerimiz neler olacak?
Bütün müşterilerime, bütün bizleri, Fatma Anamız seven bütün müşterilerime çok teşekkür ediyorum.
Evet. Teşekkür ediyoruz.
Buranların sayesinde ilerledi.
Evet.
İstiyorum daha yücelsin.
Evet. Bu konuda ben size o zaman başarılar diliyorum. Tekrar vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı da size teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Güzel şehre, Samsun'a kattığınız bu güzel lezzetlerinizden dolayı ben sizi tebrik ediyorum. Bundan sonraki iş hayatınızda çocuklarınızla, ekibinizle birlikte başarılar diliyorum ben.
Teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Evet değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, yayınımızın başında aktardığım gibi bugün sizlere Samsun'dan, merkezden, sektörün lider firması Dostlar Gözleme Evi'nden firma sahiplerimiz Beyefendi Azim Çeken ve Fatma Çeken'den aktaracaklarımız bu kadar diyor. Sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz. Hoşçakalın.